Sayın Bakan'ın mülakatla ilgili açıklamalarını dinledim. Daha doğrusu açıklamaların tamamını dinledim sevgili arkadaşlar. Mülakatla alakalı çok büyük handikaplar var. Çok büyük rahatsızlıklara sebep olacağını düşünmekteyim. Sayın Cumhurbaşkanı seçim sürecinde bazı zorunluluk gerektiren, mülakat gerektiren meslek dalları haricinde mülakatların kalktığını söyledi. Şimdi bugün Sayın Bakan mülakatların kalkmadığını, aksine mülakatların daha genişletildiğini izah etti ve söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi biz öğretmenler üniversitelerini okuyorlar 4 yıl. Üniversite okuduktan sonra işte sınavlarını bitiriyorlar. Sonra kamu personeli seçme sınavına giriyorlar. Ondan sonra ÖABT sınavına giriyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada mülakat, ben biraz önce de daha önce de söyledim. Mülakat yapılabilir. Ama mülakat yapılırken işte öğretmenin giyim kuşamına bakın. Öğretmenlik mesleğini temsil ediyor mu? İşte konuşmasına bakın. Duruşuna bakın. Kendisini ifade etmesine bakın. Bu da 5 dakika sürsün. 7 dakika sürsün. Bunun ötesinde sevgili arkadaşlar sınavda aldığı, kamu personeli seçme sınavında aldığı puanlar veriliyordu. Şimdi bu durumda şöyle bir sonuç çıkıyor. Mülakatta alınan sonuçlar, alınan puanlarla atama yapılacak. Şimdi 45 dakikalık bir mülakatta ben 20 yıllık öğretmenim. Beni 3 tane müfettiş karşısına alsa, ondan sonra bana mülakat yapmış olsa ben orada kendimi ne kadar ifade edebilirim açıkçası bilmiyorum. Daha hiç öğretmenlik yapmamış birisini siz oraya alacaksınız. Öğrencinin olmadığı bir ortama ve orada mülakat yapacaksınız. Ve bunun sonucunda da öğretmen atanıp atanmayacağına karar vereceksiniz. Şimdi bu durumdayken mülakat sonuçlarına göre şayet atama yapılacaksa, orada alınan puanlara göre atama yapılacaksa bu torpil iddialarını tekrar gündeme getirecektir. Yani yeniden 2015 dönemine dönmüş olmamız demektir sevgili arkadaşlar bu. Bunun çok büyük yanlış olduğunu düşünüyorum ve bu kesin olarak gitmeyecektir. Çünkü bununla ilgili iktidar partisi de çok yıpranacak, hükümet de çok yıpranacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bunun sürdürülebilirliğinin olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden bu yanlıştan bir an evvel dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten öğretmen adayları epeyce bir süreçte hem hazırlık süreci vesaire derken çokça yıpranıyorlar. Bir de bu mülakat sürecinde 3 aylık süreç içerisinde işte mülakat yapılacak. Dolayısıyla bu mülakatın sonuçları ne olacak? Orada unutabilir heyecandan, konuşamayabilir, aklına gelmeyebilir. Kendi branşıyla ilgili çok iyi bildiği bir şey heyecandan unutabilir. Şimdi buna göre bir atama yapılacaksa bu çok büyük handikaplar doğuracaktır arkadaşlar. Ve dediğim gibi çok büyük bir şekilde dedikodulara da yol açacaktır atama konusunda. Hani biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra bunun hiç yeniden gündeme geleceğine, konuşulması gerektiğini ben hiç düşünmedim. Hiç aklıma da gelmedi. Ama bugün yani şimdi hadi mülakat yapılsın, eskisi gibi yapılacak ve KPSS'ye göre atanacak. Eğer bir sakıncası yoksa, öğretmen adayının güvenlikle ilgili bir sorunu yoksa, işte ne bileyim öğretmenlik mesleğini temsil eden durumuyla alakalı, duruşuyla alakalı bir sorun yoksa normal kamu personeli seçme sınavındaki puanı verilir, geçerdi. Buna yine razı olalım ama şimdi 45 dakikalık bir mülakattan kimin orada kendini ifade edebilir, kimi edemez, bunu çok bilmemiz mümkün değil. Kesin olarak bu şekilde yapılacak olan bir mülakat torpil iddialarını, dedikodularını yeniden gündeme getirecektir ve öğretmen adaylarında büyük bir rahatsızlık uyandıracaktır. Bence bir an evvel bu yanlıştan dönülmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü öğretmenlerimiz zaten çokça yıpranıyor bu sınava hazırlık sürecinde. Dolayısıyla üzerine bir de bunun eklenmesinin hiç doğru olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar umarım dediğim gibi tez zamanda bu yanlıştan geri dönülür ya da bununla ilgili ne yapılacaksa çok net bir şekilde ortaya konulur. Eğer böyle bir mülakat süreci başlarsa, formasyoncu arkadaşlar soruyordu biz yetişeceğiz mi? Bu durumda yetişme şansları yok. Çünkü Ekim sonunda atama kılavuzunun yayınlanması durumunda Kasım'dan itibaren başlayacaktır müracaatlar. Dolayısıyla onların Kasım'a yetişme şansı hiç yok. 3 ay yaklaşık sürdüğünü varsayarsak Ocak sonu Şubat'a kadar ancak bu atamalar gerçekleştirilecektir. Dolayısıyla bu ayın içerisinde bu durumun kesin olarak netleştirilmesi gerekir ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuyla alakalı el atması ve açıklama yapması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah bu şekilde bir mülakat yapılmaz.